Ne lan?
Kozmo, ya sana bir şey söyleyeceğim de şimdi e, tamam lan söyleyeceğim.
Ne var? Ne oldu lan?
E, seni gezmeye çıkartamayacağım. E, kusura bakma, nedeni ne de hiç sorma yani ya.
Kötü bir şey mi var söyle. Ne oldu lan?
Valla Cozmo, zam gelmiş yine e, benzine. Onun için seni çıkartamayacağım.
Bu mu yani?
Valla yapacak bir şey yok Kozmocuğum. Anlayacaksın, seni çıkartamayacağım.
Olmaz lan.
Anladın mı? Kusura bakma.
Hmm. Kim koydu bu zamı?
Ya eee, nereden bileyim kimin koyduğunu zamı yani, zam diyorsun. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. Ne yapayım?
Geçen de elektriğe geldi zam. Ne olacak?
Tamam biliyorum, geçen de elektriğe geldi ama bu mazot yani Kozmo. Ulan oğlum senin senin var ya, senin elektriğini ben karşılıyorum.
Evet.
Şununu ben karşılıyorum. Bununu ben karşılıyorum. Daha bana lagaluga yapıyorsun yani Kozmo. Yapacak bir şey yok.
Karşılama.
Nasıl karşılama lan? Nasıl ya- nasıl elektriksiz yaşayacaksın sen? Ben yapıyorum hepsini sana ben.
Bu mu yani? Yapma lan.
Olur yapmayayım. Saçma sapan konuşma.
Bana bakamayacaksan beni niye aldın?
Oğlum bakamayacaksan sana niye aldım? Yapacak bir şey yok. Artık zam var yani, zam var. Görüyorsun yani. Ne yapalım yani? Sonra çıkarsın. Biraz benzin falan şu bu insin zamlar.
Evet.
Ondan sonra çıkarız gezmeye, olmaz mı? Ha?
Verdiğin sözde dur. Beni küfür ettirme.
Valla kusura bakma Kozmo. Yani şansına küs yavrucuğum.
Şansına da zamına da sokarım. Yavşak.
Lan bana bak bana. Saçma sapan konuşma. Keyfimden mi ben şey yapıyorum sana?
Bırak. Bırak lan beni bırak. İbne.
Ne yapayım? Allah Allah. Ben mi çıkardım zamı, saçma sapan konuşuyorsun bana?
Suçlu olan sensin. Nasıl yapacağız?
Valla Kozmocuğum, e, nasıl yaparız biliyor musun? E, anca sonra çıkarız yani. Vallahi kusura bakma. E, yapacak bir şey yok. Okey mi dostum? Seni seviyorum lan.
Emin misin sevdiğine?
Aynen, seni sevdiğime eminim. Ama şu zamlar bir kalksın, e, ortalık bir düzelsin.
Sallama lan beni.
Tamam mı lan?
Tamam.